Merhaba! Bugün sizlerle kış hazırlıklarının en keyifli ve en lezzetli adımlarından birini paylaşıyorum. Üzüm yaprağından ev yapımı salamura. Tazecik yaprakları mevsiminde toplayıp ilk günkü tazeliğiyle nasıl saklayabileceğimizi adım adım anlatacağım. Sarma saranlar buraya, çünkü bu tarifle kışın da enfes sarmalar hazırlamak mümkün. Haydi gelin hep birlikte yapraklarımızı salamuraya hazırlayalım. Öncelikle yapraklarımızı bol suda yıkıyoruz. Şöyle rahat kuruması için böyle bir örtünün üzerine ben, e, yaydım tamamıyla masanın üzerine ve bu şekilde yaprakları üst üste, sapları aynı yöne gelecek şekilde deste deste yapalım yapraklarımızı. Arada çürümüş, sararmış veya delik olan, hani böyle bozulmaya, e, müsait olan yaprakları kış için hazırladığımız salamuraların içine koymuyoruz. Bunları ayrıyeten yeniden haşlayıp hani, e, iyilerini seçip kendimize sarabiliriz. Yapraklarımızın, e, sap kısmını kökünden koparmıyoruz. Yaklaşık bir iki santimetre bırakıyoruz saplarını. Eğer tamamıyla koparırsak çürüme yapar kök kısımlarından. Demet demet destelediğimiz yapraklarımızı bu şekilde, e, tepsiye ya da büyük bir leğene bu şekilde demetleri düzgün bir şekilde yerleştirebiliriz. Hazırladığımız destelerimizi şimdi, e, daha iyi net görün diye ben cam büyük kase kullandım. Tabii ki büyük leğenlerde yaparız bunu. E, cam kasemizin içine bir sıra yaprak destemizden alıp diziyoruz. Üzerine, e, bir avuç tuz döküyoruz. Tekrar aynı işlemi bütün yapraklarımız bitene kadar bir sıra yaprak diziyoruz leğenimize ve bir avuç tuz döküyoruz. Bu şekilde salamura yapımı için hazırlıyoruz yapraklarımızı.
Evet, kabımız tamamıyla ağzına kadar yapraklarla doldu. En üstünü de tekrar bir avuç tuz döküyoruz. Üzerine kaynar su döküyoruz. Tamamıyla yaprakların üzerine alana kadar kaynar sudan döküyoruz. Arada bir böyle bir tahta kaşıkla bastırıyoruz. Aralarına da kaynar su girsin yaprakların. Bütün her tarafına su işlemesi için böyle bu şekilde bastırma işlemi yapıyoruz. Tekrar kasemizin üzerine dolana kadar kaynar suyumuzu dolduruyoruz. Bakın bu şekilde yakından gösteriyorum. Tahta kaşığımızla tekrar bastırıyoruz. Bütün aralarına su girmesi için yapraklarımızın. Kenar kısımlarını da suyun içerisine alıyoruz. Yapraklarımızın en üstüne bir ağırlık koyuyoruz. Suyun yüzeyine çıkmaması için. Ve bir gece bu şekilde bekletiyoruz. Yapraklar sabaha kadar sapsarı oluyorlar. Evet, üzerinden bir gece geçen ve sapsarı olan yapraklarımızdan şöyle bir deste alıyoruz. Bir tutam tuz alıyoruz. Sap kısımlarının üzerine koyuyoruz. Aynı sarma sarar gibi kenar kısımlarını katlayıp büyükçe bir sarma sarıyormuş gibi yapıyoruz her birini. Tekrar bakın, demedimizi alıyoruz. Bir tutam sap kısımlarının üzerine tuzumuzu ekliyoruz. Kenar kısımlarını katlayıp büyük bir sarma sarar gibi kavanozumuza bu şekilde bastıra bastıra yerleştiriyoruz bütün e, yapraklarımızı.
Evet, şişemiz doldu. Bu şekilde parmak uçlarımızla destelerimizi bastırıp kavanozumuza sıkı bir şekilde yerleştiriyoruz bütün yapraklarımızı. Parmak uçlarımızla bastırdıkça kavanozumuzun içerisindeki hava baloncukları yüzeye doğru çıkacak ve, e, su fazlalığı olacak. O suyumuzu üzerinden tekrar döküyoruz. Tekrar yapraklarımızı basıyoruz. Ta ki artık hani böyle hiç almayacak şekilde havası olmayacak. Hani bakın sıkı sıkı bastırıyoruz bu şekilde. Tekrar çıkan suyumuzu döküyoruz. Kavanozumuz iyice dolana kadar dolduruyoruz bu şekilde. Bakın ben ikinci kavanozumu da doldurdum. Hava almaması için, sunun yüzeyine çıkmaması için yapraklarımıza şöyle, e, ince kürdanlar vardı benim evimde. Kavanozun ağzına bu şekilde sıkıştırıyorum kürdanları. E, suyun, e, üstüne çıkmasın, hava almasın diye yapraklarımız. En üstüne de tabii ki, e, bir avuç tuz döküyoruz. Kürdan yoksa herhangi bir ağırlık aparatı da koyabilirsiniz. Eğer suyla temas etmezse en üstteki yapraklarımızda çürüme olacaktır. O yüzden bu işlemi yapıyorum ben. Ve salamuradaki en önemli püf noktalardan bir tanesi de kavanoz kapaklarımızın hava almaması. Yine iki geri bir ileri şeklinde kavanozlarımızı kapatıyoruz. Bu şekilde kavanozlarımızı alt üst edip kapaklarının hava alıp almadığını da kontrol edebiliriz. Kapaklarımız sağlamsa ve ağzını da bu şekilde yapraklarımızın suyla temasını sağlıyorsak, hani bir üzerine ağırlık ya da benim gibi kürdan kullanıp bastırıyorsak yapraklarımızı, Yıllardır annemle birlikte yaptığımız bir işlem bu. otuz otuz beş yıldır salamura işlemini biz bu şekilde yapıyoruz ve yaklaşık üç dört yıl, e, kesinlikle bozulma olmuyor salamuralarda. Son olarak söyleyeceğim püf noktalardan bir tanesi de hiç güneş görmeyen yerde saklamamız lazım. Mesela kilerlerimizde muhafaza edebiliriz salamura yapraklarımızı. İşte bu kadar. Artık kış boyu elinizin altında hazır, mis gibi salamura yapraklarınız olacak. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Mutfağımdan paylaştığım diğer lezzetlerden haberdar olmak için takipte kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyette kalın. Hoşça kalın.